Zilhicce'nin ilk haftası Kabe-i Şerif'te hummalı bir çalışma dikkat çeker. Aylar evvelden yeni örtüler hazırlanır ve eskileriyle değiştirilirler. Çıkarılan örtüler parçalara ayrılır, hatırlı ziyaretçilere dağıtılır. Müminler o kutlu kumaşın tek teline sahip olabilmek için neler vermezler ki? Arefe'ye doğru Kabe açılır, temizlenir ve gül suyuyla yıkanır. Nitekim kral ve misafirleri Beytullah'ı ziyaret ederler ki bu açılış merasimidir bir bakıma. Mekke iyi sıcaktır. Dar vadilere yayılan semtler tünellerle kavuşur birbirine. Şehri her yönden kuşatan kayalar güneşi adeta emer, kızarırlar fırın gibi. Ancak hacılarımız Mekke'ye alışmakta zorlanmazlar. Zira Mesfele denilen semt tam manasıyla bir Türk mahallesidir. Bayramın yaklaştığı günlerde şehirde yüz binden ziyade vatandaşımız olur. Yine Umre'ye gelip dönmeyen yaklaşık otuz bin hemşehrinizin varlığını bilirsiniz. Bakın bu topraklarda kaybolmak gibi bir korkunuz olmasın. Kayıp büroları iki tuşa basıp yerinizi bulurlar. Dahası sizi evinize kadar da bırakırlar. Evlilik de aklıma geldi. Kaldığınız yerlerde unutulmaz günler yaşarsınız. Arkadaşlarınızla duygularınızı ve lokmalarınızı bölüşmenin tadına varırsınız. Burada makam, rütbe unutulur. Hatta koca koca mebuslar köfte yoğurur ve el ceyiziyle dağıtır milletine. Muhabbet ve samimiyet kelimeleri mana bulur ayan beyan. Özellikle geceleri bereketlidir. Zaman zaman hacı adaylarımız bir araya gelir, coşarlar ilahilerle. Yine Diyanet Vakfı'nın düzenlediği irşat toplantılarında çok şey öğrenirsiniz. Özellikle Arefe'nin yaklaştığı günlerde yaşlılarımızda inceden bir korku belirir. Ya beceremezsem endişesi kurt gibi kemirir işlerini. Ama böylesi cemiyetlerin havası insana cesaret verir. Bu feyz yüklü geceleri şimdi nasıl anlatmalı sizlere?
İşte değerli kardeşlerim, çeşitli ülkelerden kuşlar misali havadan uçarak uçaklarla buraya indiler. İndik. Bir manada ihramın manası kefene bürünmektir.
Genelde düzgün evlerde kalırsınız. Hoş, Suudi Arabistan'da viran bina kalmamış. Şehir hızlı bir yapılaşma sürecine girmiş. Aziziye ve Bin Davut gibi semtler bir sene sonra tanınmıyor bile. Gel gelelim tarihi doku beton blokların altında ezilip gitmiş.
Mescid-i Haram'ın hemen dibinde yer alan yıldızı bol oteller müminlerce hoş karşılanmıyor. Şehrin elbette çok miktarda yatağa ihtiyacı var ama bunun yeri Beytullah'ın yanı olmamalı. Yine Kubeys Dağı'nın üstüne kurulup Kabe-i Şerif'e tepeden bakan Kral Sarayı müminlerden tepki alıyor. Medine'nin mutedil havasına ve geniş arazisine alışanlar Mekke'de azıcık bocalarlar. Burada iklim biraz daha sert ve şehir azıcık sıkışıktır. Kaldı ki bayrama doğru sayıları üç milyonu bulan misafirler kenti kilitlerler. Çarşıda pazarda omuz sökmez olur olsun. Mekke'de ziyaret edilecek yerlerden birisi Cin Mescidi, diğeri Cennetül Mualla. Bu tarihi kabristanda Hazreti Hatice validemiz de sahabenin büyüklerinden Abdullah bin Zübeyir ve Esma binti Ebu Bekir yatıyor. Gel gelelim kabir ziyaretine soğuk bakan yönetim iz bile bırakmamış.
والحمد لله رب العالمين.
Ve gelir dayanır büyük gün. Arefe bir gece evvelinden hissettirir heyecanını. Hadis-i şerifte buyurulduğu gibi hac Arafat demektir zaten. Türk hacı adayları saatler evvelinden hazırlanır, otellerinin önünde bekleşirler. Sırası gelen kafile konvoy olur gider. Kalanları tatlı bir heyecan sarar. İşte en koyu muhabbetler orada dem tutar. Hem biliyor musunuz, hac yoldaşlığı asker arkadaşlığı gibidir ve unutulmaz izler bırakır insanımızda. Nihayet sıra size gelir. Megafonlardan çağrı yapıldığında ya Allah der otobüslere yerleşirsiniz. Bundan sonra hep telbiye söylenir. Lebbeyk sadaları yeri göğü inletir.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Ya Rabbi emret. Sana geliyorum ya Rabbi. Ya Rabbi senin emirlerine amadeyim. Ne emredersen emret, senin sözünü dinlemeye, emirlerini tutmaya geldim ya Rabbi demektir. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Emret ya Rabbi.
Sabaha doğru Arafat'a giden yollarda yüz binleri görürsünüz. Müminler mahşer meydanını andıran ovaya yürürler. Arafat adeta Arasat'ı hatırlatır. Binlerle Türk otobüsü otoparklara çekile dursun, hacılarımız kafilelerine ayrılan alanlara yerleşirler. Buralarda çadırlar kurulmuş, kilimler yayılmıştır. Arafat ovasına akşamdan gelenler haliyle yorgundurlar ve sıcak toprağın üstüne uzanıp bitkin bedenlerini uykunun kollarına bırakırlar.
Güneş hızla yükselir. Şimdi eller tesbihte, diller zikirdedir. Burada milletvekiliyle amele, bakanla talebe eşdeğerdir. Arefe günü öğlenle ikindi cem edilerek kılınır. Namazı elbette Mescid-i Nemira'da kılmak, vakfeye ise Cebeli Rahme'de durmak eftaldir. Ama üç milyonu aşan insandan pek azı o noktaya ulaşabilir. İhramlıyken bazı yasaklara uymanız gerek. Kimsenin kalbini kırmayacak, nefsani arzulardan uzak duracaksınız. Böceği dahi incitmeyeceksiniz. Hatta yaprağı bile. O vakitler Arafat'ta koparılacak yaprak var mıydı bilmiyorum ama şimdi bir orman uzanıyor göz alabildiğine. Biliyorsunuz hacın farzı üçtür. İhrama girmek, Arafat'ta vakfeye durmak ve ziyaret tavafı. Hacılarımız hatalı ve eksik de olsa mutlaka ihrama giriyor ve tavafını aksatmıyorlar. Yine büyük bir safiyetle Arafat'a çıkıyorlar. Ancak o günün gerçekten Arefe olup olmadığı konusunda endişe taşımıyorlar. Suudlara uyuyor, aslını araştırmıyorlar. Gel gelelim Suud yönetimi bugünü hilale bakarak belirlemiyor. Bazen Haccı Ekber, bazen de muhalefet olsun diye günlerle oynuyor. Güneşin batmasıyla hareketlenen Arafat, kapılara dayanan arabalar önce Müzdelife'ye varacak, akşamla yatsınızı cem edeceksiniz. Sonra vakfeye duracak ve yetmiş adet taş toplayacaksınız. Mina'ya ancak sabaha karşı ulaşabilecek ve şeytanı taşlayacaksınız. Bakın, şeytan taşlamanın da bir edebi vardır. Dualarını okuyup baş ve işaret parmağınızla tuttuğunuz taşları atacaksınız. Belki de nefsinizi taşlayacaksınız. Günahın çok diye yumruk büyüklüğünde kayalara sarılmayacaksınız öyle. Evet, taşınızı attınız. Kurbanınızı kestirip tıraş da olduysanız ihramdan çıkabilirsiniz. Şimdi tek vazifeniz kalıyor, veda tavafı. İşte hac ibadeti bundan ibarettir ve korktuğunuz kadar da zor değildir.